Ya Miray, ne yapıyorsun sen?
Biber topluyorum.
Ya çok güzel ya. Hadi toplamaya devam et bakalım. Nasıl topluyorsun? Bize de göster biraz.
Ee, biberler yok ki burada sanki.
Var, bir sürü var.
Anne baksana minnacık.
Nasıl yok? Ay evet ya, çok güzel. Bak burada da var minnacık. Çok güzel biberler.
Anne, aa evet.
Hadi topla biraz. Bak arkanda. Aa, buldu Miray. Miray bir tane daha biber buldu. Topladı ya. Aferin benim kızıma. Arkanda da var daha.
Hani?
Bak galiba burada var. Bak bak bak.
Hani?
Burada kocaman hem de.
Anne nerede görmüyorum.
Bak bebeğim burada burada bak kocaman olmuş.
Aa evet. O çürümüş galiba, baksana.
Çürümemiş, kızarmış biraz.
Hı, evet güneşten dolayı kızarmış.
Evet, aferin benim kuzuma ya.
Anne gelsene, sana bir şey göstereyim.
Gö- geldim bebeğim, göster.
Bak şurada diken var.
Bir şey olmaz, dikenler bir şey yapmaz. Hadi bak. Aa Miray. Bak burada da bir tane kocaman biber buldum.
Hı. Hemen gideyim şuraya bakayım o zaman.
Hadi bakalım onu da. Miray koş koş, o biberi topla. Patlıcan gördüm ben bir tane. Hadi biberini al, patlıcana geçelim.
Hani? Nerede bu mu?
Bu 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 bak burada burada.
Hı. Patlıcan nerede?
Patlıcan buldum.
Anne dur.
Aa, kıpkırmızı bir tane biber olmuş orada. Gel boş ver onu, gel biraz da pat patlıcan buldum bak.
Ben de onu diyecektim anne. Hani?
Burada ya, seni bekliyor koparmak için.
Nerede ki? Gelmiyor da.
Bak orada siyah bir şey.
Hani? Aa evet.
Hadi koş onu da topla. Akşama çok güzel bir kızartma yeriz. Ne dersin Miray?
Evet. Çok güzel olur vallahi anneciğim.
Ya çok güzel. Teşekkür ederiz.
Anne orada kaç tane biber var?
Bakalım. Üç dört tane biber, bir tane patlıcanımız var. Şimdi ne buldun?
Şimdi kocaman bir kabak.
Ya kocaman bir kabak bulmuş Miray. Harikasın ya. Bir sürü ürünümüz oldu. Daha bir sürü biber de toplarız.
Tamam anne.
Biberlerimiz de daha çok.
Ama bir şey söyleyeceğim, başka kabak.
Buluruz, gene buluruz. Gel.
Gel.
Miray, neler topladın bakayım? Wow, harikasın bebeğim ya. Bir sürü biber, bir tane kabak, bir tane de patlıcan.
Ve biberleri görmüyor musun anne?
Evet dedim ya bir sürü biber diye. Arkadaşlar Miray bir sürü toplamış. Evet arkadaşlar.
Şu an.
Alalım hadi Miray.
Gel.
Hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Çok seviyorum.
Biz de seni öpüyoruz Miray.
Sizi.